Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Dünyanın kalbi, özgürlükler ülkesi ve rüyalar şehri. New York'tayız. Broadway ışıklarının aydınlattığı upuzun sokakları, büyük gökdelenleri ve sayısız mağazalarının ve tatlı dükkanlarının birbiriyle yarıştığı New York sokaklarındayız. Ve bugün bir tatlı dünya turu için New York Cheesecake'in peşindeyiz. New York Cheesecake öyküsünü dinlemek için sabırsızlanıyorum. Var mısınız benimle gitmeye? Hadi gidelim. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni aslında hep kamera arkasından tanıyoruz. Sayısız güzel filme. Güzel diyorum ama tırnak içerisinde filmler güzel ama hep genelde korku filmleri temalı işlerim var.
Evet.
Filmlerinden tanıyoruz. Çok güzel işlere imza attın. Ama bugün biz seni aldık oradan, kamera önüne getirdik ve bugün birazcık seyahat, biraz gastronomi, bolca yaptığın işlerden sohbet etmek istiyoruz.
Hı hı. Harika.
Biraz bana kendini anlatmak ister misin Bir Tatlı Dünya Turu izleyicilerine?
Tabii. 82 İstanbul doğumluyum. Hayatım boyunca hep İstanbul'da oldum. Lise sonrasında çok şanslı bir şekilde çok seyahat etme şansım oldu.
Üsküdar Amerikan Lisesi mezunusun galiba.
Evet, Üsküdar Amerikan Lisesi mezunuyum. Ve Aslında lisedeyken hiç hayal edemeyeceğim bir şeydi sonradan yönetmen olmak. Çünkü hani biz küçükken ne bileyim Stanley Kubrick filmleriyle, Jurassic Park'larla, Schindler's List'lerle falan büyüdüğümüz için hani öyle bir işin başına gelmek, öyle bir işin içinde olmak çok kolay değil hayal etmesi aslında. Ama daha sonraki yaşlarımda ve özellikle üniversitede daha küçük bütçeli ve fantastik de olsa, art house'da olsa böyle sanat filmleri dediğimiz, festival filmleri dediğimiz filmleri keşfedince hani aslında bu şekilde, bu ölçekte de sinema yapılabiliyormuş gibi bir cesaretle kendimi böyle kısa film yaparken buldum. Bilgi Üniversitesi'nde okudum önce. Orada Selim Eyüboğlu'nun sinema dersiyle tanıştım. Aslında benim ilk sinema eğitimim de odur, seçmeli olarak. Ki orada uluslararası finans okuyordum. Sonra evet, çünkü biz Üsküdar Amerikan'dan mezun olduğumuzda biraz böyle hani zaten çok sıkı ve zor bir okuldan zar zor mezun oluyoruz.
Hiç bunu beklemiyordum.
Yeter artık, hani ben bir daha akademik hayat düşünmek istemiyorum. Puanım nereye tutuyorsa oraya gireceğim gibi bir şekilde yani böyle bir ruh haliyle aslında üniversiteye hazırlandım ve puanım oraya tuttu. Oraya girdim. Daha sonra da bir iki sene
Debelendikten sonra.
debelendikten sonra ve öğrenci hayatının, yani evet hem öyle hem de öğrenci hayatının rahatlığını,
Sen diyemedim, ben söyledim. Çünkü o psikoloji böyle oluyor yani. Puanım yeter ki bir yere tutsun, alnımın akıyla bir üniversiteye gireyim. Halbuki acaba esasen istediğimiz o mu hayatta?
aynen öyle, ne istediğini bilip biraz bilmeyip hani böyle işletmeye en yakın ne var?
Evet.
Hani uluslararası finans var gibi sığ bir şekilde seçmiştim o bölümü. Ama sonra işte birkaç sene üniversite hayatındaki o özgürlüğün tadını da çıkarttıktan ve böyle kendi başıma kaldıktan sonra, çok sinemayla ilgilendikten sonra dedim ki hani belki sinemaya kırabilirim direksiyonu diye bir cesaret geldi. O zamanlar kız arkadaşım İngiltere'de okuyordu. Kent Üniversitesi. Gittim, ziyaret ettim. Üniversiteyi çok beğendim ve oraya başvuracak durumumuz oldu. Hani bundan birkaç sene öncesinde lisedeyken yurt dışında okumak gibi bir opsiyonum yoktu aslında. Ve öyle bir durum olunca da hadi dedim ben buraya gideyim. Ve orada Film Studies ve sanat tarihi okudum. Sanat tarihi, benim annem babam da mimar falan. Hani sanat tarihi de bana çok güzel geldi.
Hı hı.
Ama orada da hala kendime böyle bir yönetmen diyecek şeyim yoktu açıkçası. Ne zaman ki kısa filmler çekmeye başladım kendi kendime. Bunları birer ikişer festivallere yolladım dünyada. Oralardan böyle güzel tepkiler gelince bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha derken hani evet ve büyük bir kısa film en sonunda giriştik.
Motive oldun.
2010 yılında Anneme ve Babama diye bir kısa film bu. O filmin setinde böyle etrafa bakıp aa tamam ben kendime yönetmen diyebilirim dediğimi hatırlıyorum. Bunların hepsinin başında da 2006 yılında ilk defa bir sinema kursuna gittim Los Angeles'ta. Bir yaz. NYFA'nin Universal Studios'daki 2 aylık kursuna gittim.
Ve aslında bütün pratik sinema eğitimim de odur. Benim için çok enteresan bir tecrübeydi. Los Angeles'ı tecrübe etmek. Aynı zamanda hani oradaki kursa giderken.
Aslında hiç hayalinde yokken ayakların seni Amerika'ya götürdü.
Evet. Rotayı Amerika'ya çevirmiş oldum. Yani aslında hep bir içimde vardı gitmek ama böyle bir şans olur mu, denk gelir mi bilmiyordum.
New York'ta da bulundun mu?
New York'ta da 18 yaşındayken ilk hani böyle liseyi bir bitirdim. Annemler bir arkadaşlarının yanına yolladılar beni. Ve hatta New York'ta World Trade Center'ın tepesine çıktım. Biletim hala duruyor.
Anı diye saklıyorsun.
Evet, yani yıkılmadan çok kısa bir süre önce. 2000, şöyle söyleyeyim, 2000'in yazında gittim ben. 2001'de
Yıkıldı.
yıkıldı. Onun için yani çok manidar, evet çok manidar olarak hatırlıyorum.
Senin için.
Ve cheesecake'imizin alt tabanını hazırlamaya başlıyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Ve limon rendesi ekliyoruz.
New York'un kalbindeymiş gibi hissetmek için sadece New York cheesecake yemek yetmez. Bunu aynı zamanda çok deneyimli bir şefin mutfağından denemeliyiz diye düşündük ve Hilton Bomonti İstanbul'un deneyimli şefi Yasin Baltacı'nın mutfağına konuk oldum. Bir Tatlı Dünya Turu izleyicileri için bugün New York Cheesecake hazırladı. Yasin Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Beni mutfağınıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Geldiniz.
Şimdi ben sürekli New York Cheesecake deyip duruyorum. New York Cheesecake'i diğer cheesecake'lerden ayıran en temel özellik nedir? Neden New York Cheesecake?
New York Cheesecake'in tamamen hem kremamsı hem tok yapısından dolayı New York Cheesecake deniliyor. Tabii oranın New York'a özel bir tarif olmasından kaynaklı ismini de aldı. Ama cheesecake'lerden ayıran en büyük farkı budur. Diğer cheesecake'ler ise biraz daha kabarır ve heavy'dir. Kremamsı yapısı New York Cheesecake'te daha fazladır.
Yani aslında krem peynir kullanılması sebebiyle New York Cheesecake deniyor mu?
İkisine de aynı şekilde krem peynir kullanıyor.
Doğru mu anladım?
Pişirme ve yapım aşamaları New York Cheesecake'in biraz daha farklı. Beraber yaptığımız gibi.
Aslında biraz dersimi çalışarak geldim.
<laughs> Buyurun.
Cheesecake'in tam 4000 yıllık bir tarihi olduğunu öğrendim.
Kesinlikle.
Hatta ilk Yunanistan'ın Samos adasında olimpiyata katılacak, dünyanın ilk olimpiyatlarına katılacak sporculara enerji yiyeceği olarak hazırlanmış ve feta peynirinin balla ezilmesiyle birlikte hazırlanmış.
O zamanlarda. Kesinlikle.
Sonra Avrupa'ya göç ediyor cheesecake. Roma İmparatorluğu'yla birlikte Avrupa tanıyor ve bu sefer işte Almanya'da cottage cheese, İtalya'nın ricotta peyniriyle, her ülkenin kendi özel peyniriyle hazırlanıyor. New York'a gittiğinde de krem peynirle harmanlanarak New York cheesecake halini alıyor.
Kesin.
Ve ayakların seni Amerika'ya götürdü. Bize biraz Amerika'daki günlerinden, anılarından, yaptığın işlerden mutlaka bahsetmeni istiyorum.
Hı hı.
Çünkü aslında özellikle New York, Amerika, dünya film endüstrisinin başkentlerinden, merkezlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Yaptığın işin kalbine gittin. Neler yaptın? Hem yaptığın işleri, işlerin dışında kalan artan zamanda neler yaptığını biraz anlatmak ister misin?
Tabii. Benim için aslında Los Angeles enteresan bir seçenek ve hedefti. Tabii ki sinemayla ilgilenince
Hollywood.
evet belli bir şekilde filmlerini yurt dışında insanlara izletince falan ister istemez ben bir ara yolum Hollywood'dan geçsin, geçecek diye hayal kuruyorsun.
Hı.
Ve de
O dağlardaki o Hollywood fotoğrafının önünde bir fotoğrafım olsun istiyorsun.
ya evet hani o kadar <laughs> ben biraz daha hani böyle Cannes'da olayım falan filan gibi bir şeyim vardı ama evet biraz daha art house ve Avrupa sinemasını böyle hani daha hedef olarak görüp ama aslında küçüklüğümde de hep Hollywood'la beslenmiş bir sinema dağarcığım var tabii haliyle.
Değil mi? Ha. Daha Akdeniz Rivierası'nda.
Ben Universal Studios'da kursa gittiğimde aslında biraz hani böyle hani son kez annemin babamın parasını bir akademik olarak kullanayım, ne yapayım gibi bir şekilde hani üniversite bitti.
Neden son kez?
Yani çünkü üniversite bitti. Hani artık yavaş yavaş bir mesleğe veya bir yere savrulacağım. Hani son bir dönem gibi düşünüyordum. Hoş öyle de olmadı. Sonra master falan devam ettim ama yani o benim için böyle bir de ben Film Studies okudum. Film Studies teorik bir course ve ondan sonra biraz pratik eğitim almak için şeyi seçtim. Bir de Universal Studios'a ayak basmak, oranın bir kokusunu almak için açıkçası Universal Studios'la New York'taki NYF'nin ikisi arasında veya diğer sinema okulları arasında çok bir fark yoktu hani. Hem eğitim olarak hem maddi olarak. Ben de Universal Studios'u seçtim. Oraya gittiğimde de ondan birkaç sene sonra ilk uzun metrajım Baskın'da AFI'da Chinese Theater, ünlü Chinese Theater'da galası oldu falan. Olduğunda da hep diyordum ki yani ben bir ara gelip burada yaşarım herhalde. Kesin. Savaşırım orada yaşamak için mesela. Çünkü Londra'da yaşamak için uğraştım. Uzun süre Londra'da yaşadım. Ama aynı şekilde Los Angeles'a gittiğimde şöyle hissettim. Yani Los Angeles'a böyle tepeden Bir iş için teklifle veya hazır gelmek gerekiyor. Hani böyle bir New York gibi, İstanbul gibi, Berlin gibi, Londra gibi böyle sokaklarında dolaşabileceğiniz, şuraya gidelim, burada bu varmış, bunu yapalım diyebileceğimiz, öğrenci hayatının böyle çok aslında zengin olduğu bir yer değil gibi geldi bana. Çok böyle her yer birbirine otoyollarla çok uzak. Yani böyle bir şehirden çok kocaman böyle bir yerleşke gibi ve böyle her yer birbirine otoyollarla bağlı.
Hı hı.
Şurada şu var, ondan sonra bu var, bu var yapmanız lazım. Hani bir de ben Modalıyım hani. Bir İstanbullu olarak
Hı hı.
Los Angeles'a gidip aynı keyfi kesinlikle alamadım. Ve daha sonra Los Angeles'ta yaşayan arkadaşlarımla da bunu konuştum.
Ya aslında Los Angeles artifisyel bir yer.
Kesinlikle.
Yani doğal değil. Evet çok güzel, evet çok havalı ve iyi de dünyada kendini turizm açısından pazarlamış da bir destinasyon. Mesela ben Miami'de de aynı duyguya kapılmıştım. Hani bir Miami rüyası var derler ama hani gittiğinde çorak bir kumsal, bir şey yok ama o kadar güzel pazarlanıyor ki işte o böyle yakışıklı can kurtaranlar sahilde, 36 beden uzun boylu genç kızlar filan. O diyorsun Miami ama gerçek Miami öyle değil işte. Los Angeles da öyle ama çok katılıyorum dediğine. Mesela New York gerçekten yaşayan ve doğal bir şehir.
Hı hı.
Çok kozmopolit bir şehir. Her tür insan var ve o insanların birleşkesiyle bir New York. İstanbul'da öyle. Bir İstanbul çıkıyor. Yani bir İstanbullu insan tipolojisi yoktur.
Hı hı.
Her tipoloji uyar. New York için de bu geçerli. O yüzden dediğine katılıyorum.
Ben daha sonra ilk uzun metrajımla çok da gezdim. Hani biraz sırasını karıştırıyorum şu an anlatacağım şeylerin belki ama ve yani 40'tan fazla ülkeye gittim Baskın filmiyle ve en İstanbul'a benzettiğim hani Bulgaristan değil, Beyrut değil, ama Mexico City'ydi. Şimdi bu New York cheesecake mi?
Bu New York Cheesecake. Hilton Bomonti İstanbul bugün bizim için New York Cheesecake yaptı. Nasıl?
Çok iyi.
Kaç?
Vallahi harika.
Hiç yaptın mı cheesecake?
Üf, maalesef.
Maalesef evet mi, maalesef hayır mı?
Maalesef var. Mutfakta genel olarak çok tecrübesizim. Ve çok hayranım hani ve böyle işte hani you are what you eat felsefesini birçok açıdan çok böyle seven falan biri olarak yemek konusunda açıkçası biraz tembel ve şeyimdir böyle hani.
Hı hı. Peki Can, çok teşekkür ederim. Seninle sohbet etmek çok keyifli. İnanılmaz renkli bir sohbetim var. Ya katıldığın için çok teşekkür ederim bunca yoğunluğun içerisinde.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.